Ömür saralım mı?
Zeytine niye basılıyor derler. O boşta.
Bence saralım.
Su olmasa galiba. Su olmasa galiba. Yok şu an. Yok şu an.
Edremit Belediyesi'nin Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak zeytinliklerimize zeytin hasadı gerçekleştirmekteyiz. Bugün ilk günümüz olarak başladık. Benim ismim Taner Akıncı. Tarımsal Hizmetler Müdürüyüm. Belediyemize ait zeytinliklerde bu seneki hedefimiz 1800 çuval civarında bir zeytin hasatı gerçekleştirmek olacaktır. Bu gerçekleştireceğimiz zeytin hasatından da ortalama yağ olarak 30 ton civarında bir yağ elde etmeyi hedeflemekteyiz. Yerlerimize mümkün olduğu kadar tarımsal bakımlarını yapmaktayız. Gerekli doğallığı, organikliği sağlamak noktasında hedeflerimiz vardır. Bunlarla ilgili çalışmalar da yapmaktayız. Hasat sezonunun tüm üreticilerimize, bölgemize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.